Merhaba, ben Tuğçe. Uzun süredir ehliyetim olmasına rağmen trafikte araç kullanmıyordum. Tek başıma da hiç trafiğe çıkmadım. Açıkçası kendime hiç güvenmiyordum ve pratiğim de yoktu. Bir yerden sonra da artık araba kullanmaya ihtiyacım olduğunu hissettim. E, Sibel Hoca'dan aldığım derslerden sabırlı yaklaşımı, motivasyonu ve öğretmen kimliği açıkçası bana çok iyi geldi. Geliştirmem gereken özellikler, dönüşler olsun, fren olsun, direksiyon hakimiyeti anlamında beni çok iyi yönlendirdi. Bana bu konularda özgüven kazandırdı. Ve açıkçası şu an araç kullanırken kendimi daha cesur ve daha kendimden emin şekilde hissediyorum. Ve kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Trafikte kimsenin kimseye anlayışı yok. Herkes bir an evvel bir yere varmanın peşinde. Bu yüzden çoğu kişi kuralları çiğniyor. Ve de kimse kimseye hoşgörüyle, toleransla davranmıyor. Ve bu yüzden de çok büyük kavgalar çıkıyor. Aynı zamanda kimse trafik kurallarına çok uymuyor. Umarım bir an evvel bu olumsuzluklar olumluya dönüşür.